Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Working hard to get this dynamic. Now we're working really hard to
Com estem defensant l'equip en aquesta dinàmica no podem
Coşku ve heyecan yaratan bir UEFA Avrupa Ligi turnuvası yaşıyoruz.
cover the ball, to defend well in this dynamic,
Llavors hem de plantejar el partit doncs,
Napoli öncesi çok iyi hislerimiz vardı.
and things can
anar a l'atac, crear ocasions,
Form durumumuz çok iyi ve düşürmek istemiyoruz.
work out well like in recent matches.
anem millorant molt,
İyi oynayarak şansımız devam ettirmeli ve galatasaray maçını kazanmalıyız.
Work hard in attack, create opportunities, and get good results.
aquí a guanyar el partit.
But
Llavors,
Galatasaray'ı yenmek ve bu turnuvada başarılı olmak istiyoruz.
it'll be difficult for us to go to Turkey and win the match, so we're going to try and
davant de la nostra afició, que és el que ens...
Bize bir şeyler veren bu oyun modelinde de ısrar etmeliyiz.
win tomorrow in front of our fan.
I a fer-ho bé, intentar tenir
We'll try and fight from the first moment, put on a show,
Başkan Joan Laporta ile iyi bir ilişkim var. O ikiyüzlü biri değil, doğal bir
insistint en aquest model de joc que ens està donant.
and we need to keep working on this.
lider ve harika bir ekibi var. Mateo ve
Més que res perquè a
Pedri on the
Jordi ile birlikte
vegades
right, Frenkie on the left.
iyi anlaşıyoruz.
amb dos puntes fem la línia de
We switch they
Laporta yüz yüze konuşmayı ve
crear la zona
both play 2
direkt olmayı sever.
Prefereixo a vegades que sigui
points. They create a line of three
Birlikte olmaktan keyif alıyorum.
molt de cares perquè
Domenech Torrent benim yakın dostum.
to come away on top.
potenciem més les seves capacitats futbolístiques.
5 ay önce Katar'a geldi ve orada görüştük.
Després, quan no hi és, crec que
Al Sadd idmanlarını izledim.
Frenkie brings in
Çok tecrübeli,
i llavors
some
harika ve benimle benzer futbol modelini kullanan bir
el Nico o el Gavi, però
footballing
teknik adam.
línies.
characteristics that we like.
Türkiye Ligi onun için farklı ve değişik bir tecrübe.
When he's not there, we bring in Pedri, and we've got Nico
Depèn de quin jugador ho faci, no?
Bence Türkiye'de çok başarılı olacak.
and Gavi as well. And in terms of
El Frenkie crec que és el millor per fer la línia de 3 i
Domenech'in bu kalitesi, yeteneği var.
attack, I think Frenkie right now is the best
si no és el Frenkie,
Galatasaray'ın ligdeki yeri, kalitesiyle eşit değil.
in a line of three.
o el Riqui.
Bence Galatasaray kısa süre içerisinde ligdeki sıralamasının çok
If Frenkie can't be there,
És un
üstüne
it's
tema
çıkacak ve bu durumdan kurtulacak.
Pedri.
res més. Que sí que
İki hedefimiz
The
tinc molt agraït al
var.
difference, well, we don't know. This is
president per les paraules, tinc molt bona relació, sempre li
La Liga'da Şampiyonlar Ligi vizesini almak ve UEFA Avrupa Ligi'ni kazanmak, Avrupa Ligi hayalimiz ama La Liga,
a hypothesis. I'm very grateful to the president for what he said.
encantat.
sezonu ne durumunda bitireceğimizi, işlerin ne derece yolunda gittiğini de
We've got a good relationship and I'm very happy with him.
Natural,
gösterecek.
He's a very brave president,
fet un
Kendimizi UEFA Avrupa Ligi'nin favorilerinden biri olarak görmüyoruz.
a natural leader. He's worked hard with
amb confiança, jo
Bizim bu turnuvada tecrübemiz yok.
Jordi Cruyff for the staff. I've got no complaints.
com m'està tractant.
Sevilla, bence daha favori.
És una persona que va de cara, ja ho vaig dir,
Completely the opposite. I think he's treated us really well.
Biz sadece adaylardan biriyiz ama bunu sahada göstermeliyiz.
president de dues cares.
He's not a president that's got two faces.
Barcelonizmin yarattığı bir illüzyon var sadece,
He's
Amb això.
her maç Barça için bir
Ens deixat entrenar,
not a person that's just got one
sınavdır.
fem un equip fantàstic
face, says things how it is.
Bizim başardığımız bir şey henüz
i no ho sabrem
We're working hard.
yok.
We made a fantastic team.
hagués arribat al
Sadece devam etmeliyiz.
And we don't know if I'd have arrived with a different president.
Galatasaray maçında rotasyon yapacağım
It's just, I think
Bueno, Dome es un amigo.
çünkü yorgun oyuncularım var.
we share a philosophy.
De hecho, hace 5 meses estuvimos en Qatar viendo los
Çok oynadılar ve iyi durumda değiller.
We're friends. We were
Orta sahada ve hücumda değişik oyuncular kullanacağız.
y cosas de la vida, ahora nos enfrentamos, ¿no?
in
Es un muy buen
Daha diri oyuncular antrenmanlarda daha iyi bir görüntü
Qatar not that long ago, watching
tiene mucha experiencia y prácticamente
sergilediler. Leo, Bernabeu'da harikalar yarattı
training in Al Sadd.
que tiene
ama bunu sadece Bernabeu'da değil birçok yerde yaptı.
He's a good friend. He's got a model of play very similar
necesita tiempo,
Muhteşem bir maç olacak ve dostumun
to us. He needs time, I think.
cambio de modelo de juego en una liga turca,
kazanmasını isterim. Leo ve Neymar benim
It's a change
todo no conoce tanto, pero
arkadaşlarım.
in
Onlar için en iyisini
bueno, tiene capacidad
the
diliyorum.
para hacerlo bien.
way of playing, which isn't so well known in Turkey.
Galatasaray çok kompakt bir takım.
Situación del Galatasaray por historia y
I don't
Domenech'in adım adım kendi modelini inşa ettiğini
por los nombres que tiene.
understand
gördüm.
No nos va a complicar mucho en Europa League.
Bireysel olarak beni şaşırtan yetenekte oyuncuları var, Kerem Aktürkoğlu gibi.
where they are in the standings because of their history and the terms of players they've got, but tomorrow they're going
Estando la Lazio y
Galatasaray bize problemler çıkarabilecek kaliteye
to make it very difficult for us.
tienen calidad para...
sahip.
They've got a very objective for Barca.
He dicho siempre, el primer gran objetivo es el año que viene estar en
Bu nedenle topa sahip olduğumuzda onlara acı çektirmeliyiz.
This is
Champions. Y nos lo
Birçok konuda mutlu ve memnunum.
main objective is
o quedar campeones de
Koeman,
next year
Europa League,
bizimkinden daha farklı bir modelde
to be in Champions.
muy bien en Liga, que
futbol oynatıyordu.
And we need to play well in La
lo estamos haciendo bien, estamos
O modeli değiştirmek kolay olmadı.
Liga or we need to win the Europa League. Right now we're in third position in La Liga.
pues los objetivos son los dos que quedan, sin más.
Zamana ihtiyacımız vardı ve zaman içinde çok
The
Seguir
geliştik.
objectives are both. They're both
trabajando y la Europa League también es una ilusión
İyi bir form durumundayız, iyi bir
are still remaining.
para nosotros, sí, pero la Liga también.
noktadayız ama daha başardığımız hiçbir şey yok.
The Europa League is exciting for us and it's a
La Liga es la que te da
Hedeflerimiz devam ediyor ve bu hedeflere ulaşmaya çalışıyoruz.
dream of ours, but La Liga as well.
temporada.
And It's good to see
No tengo Engaña.
Ben şu an geleceğe değil bugüne bakıyorum.
Puedes quedar fuera de una competición y estando
where you are at the end of the season. He says you get knocked out of a competition,
Futbolcularım fırsatın ne zaman geleceğini bilemez ama bunun için iyi çalışmalılar.
es maravilloso, por un detalle te quedas fuera. La liga no, la liga tiene
but you could be playing really, really well, and just a little detail, you could be knocked out.
Beni Haaland ile görmüşsünüz, bilmiyorum.
He says in the
los dos
Tüm
Liga, it's a different
son
futbolcular için
picture of where you're
esta temporada.
Barcelona, her zaman olmak istenen yerdir.
working, but both are objectives for this season.
Ben buraya
Compacto, con dominio.
Well, it's a very compact team
geldiğimden beri Barcelona'ya hayır diyen bir
Creo que está
that dominates,
futbolcu olmadı.
intentando incorporar su modelo de juego, ¿no?
help them to grow.
Igual que el nuestro, de tener el
Ben bir futbolcuyla
He tries to put his way
balón, de
konuşuyorsam onunla oyun modeli,
of playing
muchas veces
antrenmanlar üzerine konuşurum,
into the team, working with the
tácticos
kulüp,
ball.
interesantes, ¿no?
harika şehir ve
Got
Línea de tres, laterales por dentro, los extremos bien abiertos.
Barcelona tarihi. Konuştuğumuz futbolcuları Barça'ya gelmenin altın bir fırsat
interesting tactics like lines of three,
Buenas que nos han sorprendido, ¿no?
olduğuna ikna etmeye çalışıyorum.
Mismo Porcoglu,
working into space, clearing place.
Iñaki Peña çok cesur bir karar aldı.
futbolista,
There are ways that they can surprise us. They've
Burada
o Mohamed
got
Ter Stegen ve Neto ile rekabet halindeydi.
arriba, mismo Gomis con experiencia, los centrales, Nelson y Marcao son buenos
Mohamed up front,
Galatasaray'a gitti ancak onu her maç izliyoruz,
centrales.
got good
Bueno, es un equipo que
Galatasaray'da çok iyi iş çıkardığını düşünüyorum.
midfield. They're players that could complicate our life.
hay que ser muy intensos,
Pena ile ilgili düşüncemiz,
Tomorrow they're going to be very intense.
dominar el hacerles
They're going to try and dominate
Barcelona'ya çok daha iyi halde dönmesi ve ardından onunla yola devam
y ahí
the match,
etmek.
intentaremos competir.
but they will suffer without the ball, and that's where we could.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.